Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle güzel bir gelin şalı yapımını anlatacağım. Ben şu şekilde tamamladım, bitirdim. Kenarına örümcek ve şöyle e, fıstıklardan oluşan bir kenar geçtim. Yapımı gayet kolay. Göründüğü gibi zor bir model değil. Bu şekilde ben tamamladım. Buna üç tane, bu benim bir siparişimdi, şöyle göstereyim. üç tane yumak ipim gitti. Hangi ip kullandım derseniz Alize Angora Gold kullandım. Siz istediğiniz e, türden e, şal ipiyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde tamamladım ve bitirdim. Sizlerle de birlikte şimdi e, başlangıcından yaparak göstereceğim inşallah. İpimi alıyorum yine. Bu sefer benim şöyle ipim yeşil tonunda bir ip, güzel bir rengi var. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İpimi aldım. Tığım da dört numara arkadaşlar. Şu şekilde dört numarada tığ kullanıyorum. Siz kenarına e, püskül de yapabilirsiniz isterseniz. Ama ben e, örümcek yakıştırdığım için örümcek yaptım. E, şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi çektikten sonra ilk yaptığım zincirin içine batarak sık iğne ile kapatıyorum. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Yaptığım bu halka zincirin içine uzun yap, bakın e, ilmeklerimi bu modelde biraz uzun çekmemiz lazım. Şöyle uzunca çekerek trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Aynı yere batıyorum. Yine dediğim gibi trabzanlarımı uzun çekerek kullanacağım. Şöyle iki oldu. üç ve dört. dört tane ikili trabzan yaptım. Arada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı doluyorum. Aynı zincirin içine yine dört tane daha böyle ilmeklerimi uzatarak yaptığım trabzanlar yapıyorum. iki. Dediğim gibi ilmeğimi çekiyorum, böyle biraz uzatıyorum. Öyle trabzanlarımı yapıyorum. üç oldu ve dört. bir, iki, üç, dört. Arada dört tane zincirim var. Gördüğünüz gibi iki tane e, dörtlü trabzan oluşturdum şöyle. Aynı yere bir tane daha yapıyorum dörtlü trabzan. bir, iki, üç ve dört. Şöyle üç yaprak gibi oldu. Bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç, dört. Aynı zincirin içine dörtlü trabzan, ikili trabzanımı yine yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet, burayı böyle tamamladık. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç zincir, pardon dört zincirimi çektim. İlk zincirin tepesine batıyorum. Sık iğne ile kapattım burayı. Gördüğünüz gibi şöyle dört yapraklı bu şekilde bir motif oluştu. Şimdi bu kenarımda bir, iki, üç zincir çektim. Modeli çeviriyorum. İlmeğimi doladım. Buraya ilk olan zincirin içine yine uzun çektiğim bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan yaptım. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığım doladım. Aynı zincirin içine yine uzun uzun çekiyoruz ilmeklerimizi arkadaşlar. Şalımız daha düzgün ve dökümlü olması için bir, iki, üç ve dört. Trabzan sayımız dört, zincir sayımız sürekli beş olacak. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı doluyorum. Sıradaki bu zincir aralığına yine aynı şekilde uzun uzun ilmeklerimi çekerek dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. dört taneyi çektim. Yine arada beş zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı doluyorum. Aynı yerin içine yine dörtlü trabzan yap. dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane yaptık şöyle. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi yine çekiyorum. Sıradaki zincirimizin içine geçtik. Buraya da dört tane trabzan yine. bir, iki, üç ve dört. Arada beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı zincirin içine geçiyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet, üçgen şeklini aldı şöyle gördüğümüz gibi. Bu tarafa geçmiyoruz. Bu taraf şalımızın üst tarafı olacak. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum. Yine ipliğimi doluyorum tığıma. Bu ilk sıradaki zincirin içine yine dört tane trabzanla başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Arada beş zincirim. Aynı zincirin içine yine dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi bu bizim hep kenarda gidecek şeklimiz burası. Burayı hep bu şekilde işleyeceğiz. Şimdi modelimi kurmaya geldi. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Dediğim gibi hep beş zincir ve dört tane trabzan olarak devam ediyor. Sayı hiç kafanızı şaşırmasın. Modelimi böyle tutuyorum. Burada gördüğünüz gibi dört tane trabzanım var. İlk önümde gelen bu bir, iki, üç. Şu dördüncüye trabzanın içine şu şekilde geçiyorum. Bu trabzanımın içine dört tane trabzan yapacağım yine. bir. Bakın bu bir trabzanımı aldım. Bunun içini dolduruyorum. iki, üç, dört. Evet, bu tarafı işledim bunu. dört tane trabzanımı yaptım. Şimdi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bu ortada hep bu şekilde ortada gidecek. Burada işlem yapmayacağız. Bu orta zincirin içine de yine dört tane trabzan çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Arada beş tane zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Aynı yere dört trabzan daha yapıyorum. Ortada sürekli bu şekilde şöyle gidecek. Bu orta böyle gidecek. Kenarlarda bu şekil. Bizim artırma noktalarımız burası olacak. Modelimiz de burada oluşacak. Burası genişleyecek. Yani bir üçgen düşünün şöyle. Böyle gidecek. Ortadan da direkt olaraktan çıkacak.
üç, dört. Şimdi modelimiz biraz büyüyünce anlayacaksınız ne demek istediğimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doluyorum. Burada yine bakın dörtlü trabzanım var. Şöyle iyice yaklaştırayım. Dörtlü trabzanın bir, iki, üç, dört karşı taraftan, sizden taraftan olan değil, karşı taraftakine trabzanın birini alıyorum. Bunu tuttum. Buraya dört tane uzun çektiğim trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi bunu tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geldik bu kenarımıza. Yine burada zincirin içine batıyorum. Zincirin içine battıktan sonra dört trabzanımı yine yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Zincir sayısını siz elinize göre ayarlayabilirsiniz. Tığınızın numarasına göre de. Ben dediğim gibi beş tane güzel olduğu için beş taneyi tercih ettim. Gördüğünüz gibi beş tane çektim burada. Ve gayet güzel duruyor. Şimdi aynı zincirin içine dörtlü trabzanımı yine yapıyorum. dört tane. bir, iki, üç ve dört. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Modeli çeviriyorum. Zincirimin içine yine dört tane trabzan. beş zincir. Aynı zincirin içine dört trabzan daha yapıyorum. Dediğim gibi zin-, e, trabzanlarınızı biraz uzun çekerseniz daha güzel durur, e, şalınız. O yüzden uzun çekmeye gayret gösterin ilmeklerinizi. beş tane zincirimi çektim. Yine burada gördüğünüz gibi bu ilk önünüze gelen dörtlü trabzanın şu sonuncusu ya da birincisi diyeyim. Ona batıyoruz. Bakın bu karşı tarafta olana. Karşı tarafta olan zincirin yanındakine ilk ilmeğini aldım. Buraya dört tane trabzan yine yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modelimi şöyle tutayım. Şimdi sırada bakın şu gördüğünüz dörtlü trabzanım var yine. Bunun da yine karşı taraftan olana, kendinizden değil, karşı taraftan olan yere batıp bu trabzanın birini alıyorum. İçine yine dört tane trabzan batıyorum. iki, üç ve dört. Bakın burada bir taneydi. Şimdi iki tane böyle battık. iki tane oldu. Bu gittikçe büyüyecek. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Burada bir işlem yapmıyoruz. Ortadaki zincirin içine yine aynı şekilde dört tane trabzan, beş zincir, yine aynı yere dört trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Arada şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine şöyle modelimi düzeltiyorum. Bakın burada yine dörtlü trabzanlarım var. Bunun karşı taraf diyeyim. Şöyle tutarsak karşı taraftaki trabzanı tutuyorum. Onun içine başlıyoruz. dört tane trabzan yapmaya. bir, iki, üç ve dört. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sıradaki bu gördüğünüz dörtlü trabzanın bir tanesini ilk baştakini alıyorum. Yine dört tane trabzan çekiyorum içine. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer artmaya başladı. Modelimiz kuruldu. Yine beş tane zincir çekiyorum. Şu şekilde modelimde de gösterebilirim şöyle size. Bakın şu orta nokta hep ortada gidecek. Burada değişen bir şey yok ve kenarlarda şu şekilde kenar olarak üç bu şekil e, devam edecek. Sadece bizim dediğim gibi şuradan artarak artmaya başlayacak bu şekilde. Bu bizi yanıltmasın. Şurası. Şöyle ortası ve kenar omza gelen yerlerde burası. Bura bu şekilde gidecek ve şu kenarlardan artma devam edecek. Şimdi buraya yine dört tane trabzan. bir, iki, üç ve dört. beş zincir. Aynı zincirin içine batıyorum yine. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Modeli çeviriyorum. Yine çevirdik. Devam ediyorum yine aynı işleme. dört tane trabzan, beş tane zincir. bir, iki, Kafanızı karıştıracak hiçbir şey yok. Dediğim gibi beş zinciri şaşmıyorsunuz ve dört tane trabzan. Trabzanları elinizden geldiği kadar şöyle güzel bir şekilde uzun çekerseniz şalınız daha dökümlü durur. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu sıra son arkadaşlar. Bu sıradan sonra ben biraz büyütüp modelin çıkışını göstereceğim. beş tane zincir çektim. Yine ilk sıradaki bu dörtlü trabzanın şu birincisine batarak bunun içine dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle tutuyorum. Bakın burada zincirim var. Zincirden sonraki dörtlü trabzanım şurası. Bunun yine karşı taraftan olan ilk trabzanı şöyle alıyorum. Bunun içine yine dörtlü trabzan. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Bu kendi kendine zaten bir oradan bir alttan alınca dönmüş gibi oluyor. Modelimiz oluşuyor zaten. bir, iki, üç, dört, beş. beş <clears throat> tane zincirimi çektim yine. Altta iki tane böyle yapmıştık. Şimdi üç tane oluyor. Yine bu dörtlü zincirin, dörtlü trabzanın pardon. İlk birinci trabzanına batıyorum. Ve buraya dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet, bakın böyle arkadaşlar. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde bu tarafı da devam ediyoruz. Burayı biraz hızlı geçeyim. Orta tarafı öğrendik nasıl olsa. dört trabzan, beş zincir. Aynı yeri orta olan nokta burası. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Yine dediğim gibi bu trabzana geldik birinci baştakine. Bunun içine dört tane trabzan yapıyorum. Evet. Burayı böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle modelim oluşmaya başladı. Ben size birkaç sıra daha yapıp kenar yapımına geçelim.
Evet, gördüğünüz gibi ben birkaç sıra şöyle geçtim ve modelimiz gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Benim bu ipim biraz tüylü olduğu için bakın bu daha güzel, burada daha güzel net görünüyor. Ama benim ipim biraz tüylü olduğu için biraz modeli tam göstermedi. O yüzden alırken tüysüz almaya dikkat edin. Şu şekilde tamamladım. Ben kaç sıra yaptım? Ben dediğim gibi üç yumak ipim gitti. Bu ortadan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane benimki. Ben altmış olana kadar yaptım. elli ve altmış arası e, iyi oluyor. E, O size kalmış bir şey büyüklüğü. elli ile altmış arasında yapabilirsiniz boyutunu. Dediğim gibi tam şu ortayı sayaraktan e, altmış ya da elli arasında tamamlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi altmış yaptım ve gayet büyüklüğü de güzel oldu. Şimdi size kenarının yapımını göstereceğim. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Şu orta noktaya sık iğne ile battım. Buraya battıktan sonra bir zincirle sabitliyorum. Orta boyda şöyle çok büyük de değil, küçük de değil. Bir örümcek çektim. Yine tekrar aynı uzunlukta bir örümcek daha yaptım. İki tane böyle örümcek yaptıktan sonra sıradaki bu zincirin içine sık iğne ile battım. Tekrar bir tane örümcek çekiyorum. Örümceklerin boyutlarını siz ayarlayın. İkinciyi de çektim. İki tane örümcek çekip bu zincir aralıklarına sık iğne ile batıyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi isterseniz siz püskül yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi bu modele örümcek daha güzel olduğu için örümcek yapmayı uygun buldum. Bu şekilde iki tane örümcek ve zincirlerin olduğu yere batarak böyle devam ediyorum. Ben bunu tamamlıyorum. Şu orta yeri de göstereyim size. Yani burayı, bu sırayı geçelim. Hızlı anlatayım biraz burayı. İki örümcek zincirin arasına batıyorum. Ben üç sıra örümcek yaptım. Dördüncü sırada ucundaki fıstıklarını yaparak örümcekle tamamladım. Siz e, kaç sıra istiyorsanız ister iki ister üç. üç ideal oldu. üç tane yapmanızı tavsiye ederim. Dördüncü sırada da dediğim gibi bakın şöyle bu sırayı böyle tamamlayacağım. Burada da yine ortada hiçbir şey yapmadan yine ortadaki zincire batacağım.
Böyle ortadaki zincire batıp aynı şekilde gideceğim. Hep zincir aralıklarına batarak, batarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, ben köşeye kadar geldim. Burada tamamladım. Burada yine bir örümcek çekiyorum. Modelimi çevirdim. Bir tane çektim burada örümcek. Çünkü tepeye çıkması lazım. Şu tepeye batıyorum. Buraya battım. Şimdi burada yine iki tane örümcek çekip şöyle iki tane çektim. Şu ortadaki iki örümceğin ortasındaki tepelere batarak devam edeceğim. İki örümcek çekiyorum. Bir, iki, iki tane çektim. Bu örümceğin ortasına batıyorum. Şu şekilde oluşuyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle oldu. Yine bir tane daha, iki tane daha örümcek çekiyorum. Bu örümceğin ortasına batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, ben ikinci sırayı da tamamladım örümcek olarak. Ben dediğim gibi burada üç tane üç sıra örümcek geçtim. Siz yapacaksanız bir sıra daha örümcek geçeceksiniz. Ben şimdi size göstermek amaçlı iki sıra örümcek yaptım. Bu kenardayım. Yine bir tane örümcek çekiyorum. Döndüm. Örümceğimin tepesine yine sık iğne ile battım. Bir zincirle sabitledim. Şimdi burada bir tane örümcek çekiyorum normal boyutta yine. Şurasını biraz gevşek, sık iğne olan yeri biraz şöyle gevşek yaparsanız buralara fıstık yapacağız. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Şu iki tane ilmeği ortadan alıyorum. Bakın bu yaptığım yere bir, iki, üç, dört. dört tane böyle topladım fıstığı. Hepsini birden çekip kapatıyorum tepesinden. bir, iki, üç, dört tane yine zincir çektim. Yaptığım fıstığın dibine buraya batıyorum. Ve bir tane yine küçük orta boy şöyle bir örümcek atıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra bu fıstığın tepesine, şu örümceğin tepesine yine buraya sık iğne ile sabitliyorum. Yine bir örümcek çekiyorum. Dediğim gibi bu tığımda olan yeri biraz gevşek tutarsanız şöyle buraya fıstıkları yapmanız daha kolay olacak. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bu fıstığın şöyle ortasından sık iğneni giriyorum. Buraya bir, iki, üç, dört sefer yaptım. Fıstığı yaptım, topladım. Kapatıyorum burada. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yaptığım ilk fıstığın tepesine batıp dibine batıp pardon kapatıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum yine. Örümceğin boyutlarını siz elinize göre ayarlayabilirsiniz. Yaptığım bu örümceğin şu bakın tepesinde boşluk olan örümceklerin iki örümceğin ortasındaki boşluğa batıyorum buraya ve kapatıyorum. Evet, fıstıkları da bu şekilde yapacağım. Böyle kenarını dönüp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben kenarlarını tamamlayıp yaptım. Şöyle minyatür küçük bir tane şalım oldu. Şöyle iyice kameramı kaldırayım. Ee, gördüğünüz gibi model bu şekilde. Şöyle çekip yerde zeminde daha bir net göstereyim sizlere. Bakın gayet güzel, üç boyutlu, iki tarafında kullanabileceğiniz çok hoş bir şal modeli. Ee, şimdiden yapan arkadaşların ellerine sağlık. Ee, güzel, yani kolay bir model, çabuk ilerleyen bir model. Gözünüzü korkutacak zor bir model değil. Ee, videoyu baştan sona izleyerek e, kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Şimdiden kolay gelsin, elinize sağlık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparak da desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler.